Arkadaşlar ben Hamza yeni bir seriyle kazandım arkadaşlar. Bugün bu seride e, çok güzel bir seri olacak arkadaşlar bu. Yanıma Mehmet'i de alacağım tabii ki bugün gelebilirse. E, Mehmet de <clears throat> üç ders işleyecek. Ben geldim tabii okuldan. E, ben biraz erken çıktım, öğretmenimizin işi vardı. The Walking Dead oynayacağız arkadaşlar. Bana hemen girdiğim gibi bunlar geldi. Bu oyunda herhalde savaşacağız arkadaşlar bu map'te. Öyle biliyorum. Bu arada map'in yapımcısı oynamış herhalde biraz. Yani burada bir sürü şey var kardeş, bu ne ya? İnsanlara böyle map sunmaya utanmıyor musunuz? Aa, iksir var la. Oh mübarek, bütün her şeyi aldım. İks- ne iksiri bu? Zaten arkadaşlar yok oldu bunlar. Görünmezlik iksiri arkadaşlar. Çok iyi, görünmezlik iksiri bizim için iyi oldu. Bu iksirden daha yok mu lan? Şunu çıkartırsak arkadaşlar bakın. Hop, bunları giyelim hemen. Mehmet'e de buluruz arkadaşlar. Diamond şey, hepsini alsaydım keşke. Mehmet'e de verdik. Ya çiğ avuç çıktı. Çiğ avuç da güzel oldu arkadaşlar. Gece gece olmasını bekleyeceğiz bu arada. Ee, gece olduğu zaman dışarı çıkarız ve bu arada kapımız kapanmış. Kır kapıyı. Tek atıyor kapı. Kapıya tek atıyor o kadar yani. Arkadaşlar okumuz da tek atıyor. Ee, şu yukarıdan okçuluk yapabilirim. Ah, elim gözükmüyor. Evet. Bakalım Mehmet'e bir şeyler yapabileceğiz mi? Ona bir bakalım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Ee, lapis var. Ee, başka bir şey de yok ya. Bu camı kıralım da. Bütün camlardan bir tane kıracağım arkadaşlar. Çünkü buradan da ok atabileceğim. Yani normalde oynadığımız için arkadaşlar şu şalteri alacağım mecburi. Yok yani bunu kırmayayım da. Korkuyorum abi tek atıyor diye. Heh. O kapıyı... Aa! Evi mahvettim. Yanlış yere koydum. Tamam. Hı, evet.
Mesela arkadaşlar Creative'den alırız aynı eşyalardan. Bu arada yedi tane Golden Apple vermedi. Bayağı burada N H T var. Ben birazını bıraktım. Ee, ondan. Şimdi gereksiz şeyleri koyak. Bunu koy, bunu koy. Kemikleri koy. Bunu koy, bunu koy, bunu koy. altmış dört tane koy. Zaten sınırsız ok şeyi var. Bir tane bu yayı koy. Bunu, şunları koyma. Bunları da al. Ha, tamam. Arkadaşlar envanter, bu adam hiç envanter düzeninden anlamıyor ya. Arkadaşlar bu arada hile kullanmıyorum. Bunu alıyorum. Sonra envanterini oraya götürüyorum. Bir dakika buraya al. Heh. Kılıcımız da tek atıyor galiba. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Saat de buraya gelsin. Şalterimizi de buraya alalım. Hı, aç kapıyı. Aynen. Buradan gelmiyor. Bir dakika buraya koyarım. Koyamıyor muyum? Ha, kapı kapanacak. Sonra Allah'ım. Arkadaşlar nereye koyalım? Dur. Buraya koyalım. Tamam. Arkadaşlar mesela şimdi bu kapı kapanacak. Böyle giderken kapa kapan lan. Heh. Buradan da açacağız. Buradan yine kapanacak ama. Lan. Nasıl kapatacağım? Böyle de çalışmıyor Allah. Kır kır ikisini de kır kır. Allah belanı. Arkadaşlar bu bölüm çok bir şey yapamayacağız. Her şey birbirine girdi. Bunu da buraya koy. Heh. Şimdi odun var mı odun? Veya demir. Bakayım basınç plakası yapacağım. Yok. Oğlum zorluk açık değil mi? Acıkmıyorum ben hiç. Normalde basınç plakası koyacağım. İki tarafa da. O yüzden biraz odun kırayım.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an Mobizen'in e, Mobizen'in şuralarda falan simgesi yok. Çünkü şurada kayıt durdurmak için buraya dokunacağım. Bu da sizin için sorun olmaz diye düşünüyorum. Yanlış yere düştüm. Zaten tek atıyordu. Hı. Bakalım basınç plakası. İki tane yapabiliyorum. Tamam. Şimdi bir buraya koyarım herhalde. Buraya da basınç plakası var. Bakalım. Bakalım nasıl olacak. Tamam. Oldu arkadaşlar. Buradan çıkarken böyle böyle çıkacağız. Çok iyi. Evet. Ee, lever'ları artık işimiz kalmadı. Golden apple'ları buraya koy. O zaman ıı, ne yapalım? İşte bu arada biraz etrafı dolaşalım değil mi? Adam elitra koysaymış güzel olurmuş arkadaşlar ya. Elitra. Hayvan keselim ya. Canımız sıkılmasın. Oh, tam yerine düştüm ama. Bir dakika. Tam iskelet kafası koymuş. Hiç üşenmemiş. Ana. Oha. Bayağı bir şey var yuh. Yuh yuh adam. Arkadaşlar Mehmet'e buradan full set çıkar. Çıktı bile zaten orada. Oha arkadaşlar şurada full set var. Bak bir, iki, üç, dört. Full set. Benimkiler full mu lan öyle projeksiyon falan? Ha, hepsi full tam. Yoksa Mehmet'in şeylerini alacak. Oğlum ya burada varmış zaten basınç plakası bir tane. Bir tane yapsak. Adam buradaki chest'i de almış. Ben de niye burası kırık? Hadi bakalım bunu kırabilecek mi? Gelmedi. Keki kazmayla kırıyoruz ya. Ve kazmada hiçbir şey olmuyor. Evet. Kekin bu kadar parçası kalıyor. Ben buna ok atsam. Oha, kek yanmıyor. Aa, gece oluyor. Gidiyorum ben evime arkadaşlar. Ha, görünmezliğim de bitiyor zaten. Bitti hatta görünmezliğimiz. sekiz dakika galiba. Aynen.
Arkadaşlar e, şu anki sürümüm bir nokta sıfır nokta iki. Yani gelişmiş sürümlerden. Arkadaşlar bakalım biz bu camdan. Arkadaşlar Minecraft P'de bug vardı. Eskiden bir nokta sıfırda şöyle yapınca buraya da böyle taramaya başlıyordu yani. Öyle bir şeydi. Bak böyle böyle buraya tarıyordu bildiğin. Şöyle tarıyordu. Bakalım göstereyim size okun tek attığını. Tabi zombi var aynen. Uzak mesafeden de tek atıyor. Gördüğünüz gibi tek attı. Direkt tek attı. Hatta kendime doğru şöyle bir atayım mı? Ana. Son anda kaçtım lan. Bir dakika arkadaşlar, bütün eşyalarımı koyup tek atacağım kendime. Atayım mı? Atmayayım, atmayayım. Tamam. Biz burada zombilerle savaşıyoruz. The Walking Dead. Mehmet geldiği zaman oynarız arkadaşlar. İkinci bölümü gelir. Hmm, tabii Mehmet. Ay, dur şunu atacağım. Aa, kafasına şey geçirmiş zombi var orada. Sınırsız ok istediğim gibi harcayabilirim. Yayın özelliği bu arada, hile yok. Of. Gelişini atmıştım ama olsun. Satayım ya. Gözlerine baktım arkadaşlar. Aa, spider. Oha, ne ara çıktın lan? Spider sen mi çıkarttın? Şerefsiz spider seni. Aa, düştü küçük velet. Bakma bakma bakma. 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 Aşağı inip savaşayım mı lan? Bak nasıl bakıyor çirkin. Aa, suya düştü salak. Mal. Mal mal mal. Bak şunun yanına ok atacağım. Oh. Öldü. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Onu satayım. Kayboldu. Evet.
Evet. O zaman arkadaşlar bu bölüm çok bir şey yapamadık. Ama olsun, Mehmet geldiği zaman savaşırız onunla birlikte. Direkt burada doğdum bu arada, söyleyeyim. Yanında yaratık var diyor. Nerede lan yaratık maratık yok. Heh, tamam. O zaman arkadaşlar herkese görüşmek dileğiyle. Bye.